23 Nisan'da biliyorsunuz çocukları değişik makam koltuklarına oturtuyorlar.
Hı?
Siz çocuk olsaydınız ve sizi Cumhurbaşkanlığı koltuğuna otursalardı ilk icraatınız ne olurdu?
Hemen kalkardım. Hemen kalkardım. Çünkü o koltuğa oturmak için daha yıllarım olduğu bilincindeydim. Hala da bilincindeyim. O yıllar hala benim önümde var zaten bana soruyorsanız şayet. Onu bir ara görüşelim. Bir başka programda.
Peki
Lütfeder çağırırsanız o koltuğu bir daha konuşuruz.
sizin bir iddianız vardı. 2000'li yıllarda Çankaya'ya gideceğinizi ve Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturacağınızı söylemiştiniz. Ya öyle bir isteğiniz olduğunu söylemiştiniz.
O kadar iddia değil canım. Yani tabii öyle bir arzu. Hı hı.
Fakat politikaya ilk adımı atar atmaz deyim yerindeyse gözlerinizi hastanede açtınız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi nasıl bakıyorsunuz Çankaya'ya ve politikaya?
İşte o sizin örnekteki çocuk gibi indim hemen koltuktan. O çocuk gibiydim ben. İlk insan oturmaya niyetlenince o çocuk var ya, oluyorum ben ve koltuktan indim. Sonra oturmak üzere. Şimdilik indim. O konuyu sonra görüşelim isterseniz. Tabii bu arada tekrarlık altını istiyorum. O bir iddia değildi. Her Türk vatandaşının doğal hakkıdır. Her Türk vatandaşı Çankaya'da bir gün oturabilir. Çünkü Çankaya'da oturan bir Türk vatandaşıdır. O bir vatandaşlık hakkıdır. Siz onu arzularsınız veya arzulamazsınız. Ben arzuladığımı söylemiştim. İddia gibi algılanmış. Özür dilerim. İddia değil o.
Siz bir